Merhabalar. Bugün size cam soda şişelerini sabunluğa nasıl dönüştüreceğimizi göstereceğim. Bunun için farklı markaların farklı şişelerini aldım. Bunların başlıklarını soda şişelerinde deneyeceğim. Söküyorum. Sonra bunu, evet, gördüğünüz gibi oturdu. Şurası uzun geldi. Onu hemen kesebiliriz. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Evet. Tam oturuyor. Gayet güzel. Bir diğer markanın yine başlığını deneyeceğim. Bunu da şunda deneyelim. Bu soda şişesinde deneyelim. Evet, buna bakıyoruz. Bu olmuyor. Ee, şunu deneyelim. Dali'nin. Şurasını çıkaralım. Bunu deneyelim. Evet, bu çok güzel oldu. Bir hayli de sıkı. Hatta çekiyorum. Evet. Tam oturdu. Çok şirin bir sıvı sabunluğumuz oldu. Evet, gördüğünüz gibi bunlar oluyor. Sadece şu borusunu ekleyeceğim. Tabii bunu şampuan bittikten sonra yapacağım. Evet, yaklaşık olarak şu uzunluğu belirleyip keseceğim. Tabii bunun da biraz daha süsleyebiliriz. Mesela Dali'nin üstündeki bu, bu ambalajdaki şirin civcivi buraya taşıyabiliriz, transfer edebiliriz. Hatta çocuğumuzun kendi el sabunluğu bile olabilir. Bu kadar. Tabii bunu silikonla yapıştırırsak daha güzel bir sonuç elde ederiz.